Dostlarım selamünaleyküm. Bir önceki videomuzda bir zırhtan bahsetmiştim. Bir askere giden arkadaşımız bu zırhı çekiliş yapmam için söylemişti. Ancak bunu videonun ortasında koyduğum için sanırım bazı insanlar tarafından görülmemiş olabilir. Bundan dolayı bunu tekrar bir hatırlatmasını yapayım. Bu videoda bunun bir çekilişini yapalım. Bir tane artı 9 aslan plaka zırhımız var. 1500 SP 4 koruma ekli, diğeri kırık. Bunu bir arkadaşımıza hediye olarak vereceğiz. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar yazarsa daha güzel olur. Yorum kısmına nickinizi yazarsanız oyun içinden ben de size posta kutusundan göndereceğim bunu aranızdan bir kişiye. Evet, bu çekilişi de haber verdiğime göre biz videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, gerçekten insanları anlamak zor. Neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Sonuçta bir bagjanamu yapılıyor. Bagjanamu 5 kişiyle birlikte yapabiliyorsunuz. Ve görevi yapıyorsunuz öncelikle de. Bu sizin vaktinizi de alıyor. Yapılan boss da kolay bir boss da değil. Sonuçta iteminizi yapıyorsunuz. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani bu bagjanamu sandıklarını 3.5'tan 4M'den koymak nedir? Hani yani bunu sistem olarak söylemiyorum. İsteyen istediği fiyattan da koyabilir ama emeğin karşılığı değil gibi geliyor. O yüzden ben bir kısmını paramın yettiğince bütün bagjanamuları çektim. Yaklaşık olarak şöyle göstereyim. İki tane de bekçi sandığı aldım. Şöyle sırayla açmaya başlayalım bakalım. Yakut oyma bıçağı, kitap sandığı, güçlendirme, muharebe, hortlak, bakır plakalar. Yaklaşık olarak buraya 1.5 won verdim. 1 won 70 M diyebiliriz. Bakalım zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz bilmiyorum ama gene de içim rahat eder. Çünkü hani 3.5'tan olacak iş değil. Kaldı ki bir tane ejderha alevi aldık bile. Ejderha alevi şu anda 90 M falan. Gene bu pahalılaşır. 1 won'a kadar çıkar. Şöyle devam edelim. Güzel bir şey çıktığı zaman söyleyeceğim. Ancak envanterde 3 dikey alan istiyor. Şöyle biraz boşaltalım. Kutsama kağıdı çıktı. Güzel. Şöyle biraz açayım da. Kitap sandığı misilleme çıktı. Onu da bir açarız. Hatta şöyle. Karanlık vuruş misilleme geldi. Bu değerli değil.
Şöyle bunları da atalım. Zen fasulye geldi. Güzel.
I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shaker. Or bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches
Şu anda güzel olabilecek bir şeyler çıkmadı henüz.
I stay up.
Sadece bir ejderha alevimiz var.
Chat while I
Akik geldi.
she want a chance with me, cause she know I'm a rapper.
Bir ejderha alevi daha geldi. İki tane. O ejderha alevi iki tane birden çıkmış. Onu birden görmedim. Vallahi onu görmedim birden. Çok iyi. Bütün bagjanamu, bütün sandıkların parası çıktı bile. Vallahi çok iyi oldu. Devam edelim. Şöyle fazlalıkları da ata ata. Ağır kemerler çıktı. Bu da para. Hakikat ruhu çok para değil. Yani bir para edeceğini zannetmiyorum.
Get hit in my section at 12, gon' find your ass way in New Orleans. Watch I look, I'm jugging.
Bir tane daha hakikat ruhu. Dut falan çıkmış.
Looking at like a poopy, yo, bitch get tooken.
Kitap sandığı güçlendirmelerden de ruh vuruşu güçlendirme ve kılıç çevirme güçlendirme var. Ruh vuruşu para edebilir.
Damn flow, trying to stack my money up, cause that's the only way we can go.
Güzel.
Tell my mama that I'm okay. See the money coming through the doorway. Got a bad bitch with a lot of money, that's foreplay.
Titan dioksit. Çok güzel. Evet, bunlardan bir şey çıkmadı. Şöyle envanteri biraz toplayalım. Yani dediğim gibi bagjanamulara 1 won, sanırım 1 won 30 M falan verdim, böyle tam tamına diyeyim. 1 won 30 M verdim. 3 tane alev çıkarttık. Gayet güzel kar oldu. Şimdi şu bekçileri de açacağım. Bunlardan da güzel bir miktar para gelirse gayet güzel olacak.
Şöyle bir tane açalım. İlkinden kaç M geldi? 10 M gelmiş. Yanlış görmediysem şöyle de bir bakayım. Aynen 10 M gelmiş. Diğerleri yüz kremi falan filan var. Onlar çok önemli değil. Diğerini de açayım. Bir 10 M daha gelmiş. Güzel, bir bekçi daha açalım bakalım şimdi. Sandıklarla para katlamaya çalışacağız. Yani çünkü bu böyle gerçekten olmaz. O kadar hani bosslar bu kadar kolay değil. Fiyatlar böyle olmamalı. Şöyle bekçi bir tane daha alalım. Satıldı diyor. Tamam. Arkadaş başka biri mi deniyor? Ne yapıyorsun? Hep topu bir tane alacağız. Bunu da açtım. Tamam. 10 M para geldi. Başka da yanında değerli olabilecek herhangi bir şey yok. Tamam. Bekçilerden çok bir şey olmadı ama dediğim gibi bagjanamulardan çok güzel kar ettik. 3 tane alev, bir tane titan dioksit. Bu bekçilerin parasını da çıkartır. Yani dediğim gibi bu şekilde olmaması lazım. Hatta ben şu geriye kalan paramla da gene bagjanamu alıp açacağım. Çünkü yani şöyle pazara da bir baktığımız zaman yani bu nedir? Hadi bunları geç, şuna bir açımlık koymuş da. Bunlara kadar hani şu 4200'e kadar ben çektim zaten hepsini. Yani 3.5'tan başlayıp bu 4200 4300'e kadar nedir? Bunlar hani çok para değil. O yüzden hani ben şaşırıyorum açıkçası. Başkası almadan. Tamam. Bir tane daha alabiliyorum. Evet, bitirdim. Son 3 tane daha aldık. Şunları da şöyle bir atalım. Ne çıktı? Tecrübe, duygu çantası, kanapı, duygu çantası. Tamam. Güzel. Para, ha, şurada bir tane daha varmış. Bak bunu görmedim. Gözümden kaçmış bu. Evet. 10 tane cesaret pelerini beyaz ve boya çıkmış. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Dediğim gibi bunlar kar. Lütfen sandıkları bu kadar ucuz piyasasını düşürmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Section get hit in my section at 12, gon' find your ass way in New Orleans. Watch I look, I'm jugging. Dissect your hand if your hand in my put and put two in your man if your man keep a looking. Act like a poop, yo, bitch get tooken. I'm not the type to go fuck with them niggas who fuck with them niggas who stay on some fish. Oh.